Yeni iş fırsatları keşfetmek, işinizi uluslararası alanda büyütmek ve doğru iş ortaklarıyla tanışmak ister misiniz? Enterprise Europe Network, KOBİ'lere ve girişimcilere özel çözümler sunuyor. Peki size en yakın konsorsiyum ortağına nasıl ulaşabilirsiniz? Birinci adım, size en yakın ofisi bulun. Enterprise Europe Network, farklı bölgelerde faaliyet gösteren konsorsiyum ortaklarıyla hizmet vermektedir. Doğu Marmara Konsorsiyum Ortakları, KOSGEB, Bursa Müdürlüğü, Doğu Marmara ABİGEM, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, ULUTEK Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Kocaeli Üniversitesi Teknopark, Eskişehir Sanayi Odası, Düzce Üniversitesi Sanayi ve İş Dünyası İşbirliği, Uygulama ve Araştırma Merkezi. İkinci adım. İhtiyacınızı belirleyin. İhracat, Ar-Ge işbirlikleri, hibe ve fon destekleri gibi konularda danışmanlık almak için en uygun ortağı seçin. Üçüncü adım, İletişime geçin. Bölgenizdeki Enterprise Europe Network ofisini ziyaret edin veya online kanallar aracılığıyla iletişime geçerek işinizi büyütmek için ilk adımı atın. Size en yakın konsorsiyum ortağıyla tanışın. İşinizi bir adım öteye taşıyın. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçin.